Çok yoruldum.
Sakin ol.
Başım dönüyor. Sen. Çok uğraştım.
Interesting şeyler, tatlar yakaladım ama bana doydular yani.
Kaan'a bak, Kaan'a tribe girdi.
Aynen. Tamam Kaan sensin. Sen ne?
Rade bile gelebilir.
Bilmem.
Harbi diyorum gelebilir yani.
Bilmiyorum valla. Hiç kimseye şu gelebilir, şu olabilir diyemiyorum.
Ali elendi bence.
Kaan iyi değil ama şu an.
Tadına baktın ya ağzında. Tekrar tencereyi karıştırdın, sonra durdun. Tadına baktığın şeyi içine, sosun içine koydun. Sonra kaşık değiştirip tekrar sos kullandın.
Attım ya o kaşığı.
Attım diyor.
Yok, kaşığı attı.
Kaşığı attı ama karıştırdı.
Karıştırdıktan sonra attı.
Ben de öyle gördüm.
Vural! Sen ne yaptın?
Interesting.
Tatlı mı yaptın?
Evet, tatlı yaptım.
Tatlı güzel. Yiyelim, tatlı konuşalım Vural.
Kanka ekşi de var içinde ya.
Oo, Balans yapmışsın, güzel.
<laughs> Her şey var içinde.
Yakışır.
Biz seninle yarışacağız bak, yemin ederim.
Burak ilk seni eleyeceğim. Burak ilk seni eleyeceğim. Yedeklerden gelirsem ilk işim seni elemek. Senin adını yazacağım.
Belki ben, belki ben elenmiş olurum.
Bak sana bakınca rahatladım ha. Vallahi, yemin ederim sakinledim şu an.
Rahatladın mı? Hadi yapacaksın.
Ana yüreğinden geliyor herhalde o şeyden değil mi?
Kalpten.
Büyük ihtimal. Vallahi pamuk gibi oldum şu an bak. Ne stres kaldı.
Senin olayın ne biliyor musun? Helal olsun sana. Ben tavuğu unutsam yıkılırım.
Kanka ben ama yıkıl, yıkılacak bir şey yok ki.
yani, Evet.
Düşün o çıktı. Biraz çıkarsan daha neler çıkar.
yani ne, Ne bulacağım diye.
Abi bir şey söyleyeyim. Aslında unun da var.
Sen onu tartta da yaptın unda. Sonrasında güzel bir tatlıyı çıkardın.
O, o tart için şey...
Onun rahatlığından mı unutuyorsun acaba?
Yok hayır, hayır.
<laughs> Zaten Ben iki ürün olsun yapıyorum kafasındasın ya, üretebiliyorsun.
Çıkarım abi, ben çıkartırım ki. Bir şey çıkar ortaya. Ya güzel bir şey çıktığına inanıyorum ama yine. Vallahi ya.
Motivasyon bozmak yok. Aynen Devam.
Aynen.
Hiç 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 üzme kendini. Şule, benim yerime ablaya sarılabilir misin? Ben orada olsam sarılırdım.
Üzüldün mü abla? Rukiye abla.
Lütfen yanına git sarıl benim için.
Yok be.
Üzüldün mü? Üzülme.
Niye abla?
Tatlı canını sıkma. Yapacağız.
Hı? Yedeğe kaldım diyor. Hı?
Sadece yakışmıyor. Yakışmıyor bana.
Abla sen kötü olsan zaten burada olmaz. İki kere yaratıcılığa çık.
Canım benim.
Daha ne olsun? İyi yemek yapıyorsun.
Ya yaratıcılığa çıkman da senin bir başarını göstermiyor.
Daha iyi olabilirdi.
Ben de daha iyi olabilirdim ama işte elden gelmeyince buranın atmosferi şeyi bambaşka.
Şeyin kenarına, ocağın kenarına bir tane kaşık koydu. Ben bilerek söylemedim ama.
İki, üç tane. Bence çok net üç tane var yani.
Biriniz bakabilir mi acaba? Görmeniz gereken bir şey var.
Okay.
Ne oldu?
Bir görmeniz gereken bir şey vardı.
Ben biliyorum kimin çift adım yaptığını.
Hiç belli olmaz.
Çift adım var.
Tüh ya, tam yarışılacak kadroymuş aslında.
Allah.
Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi bunu şöyle düşün, bunlar şimdi motivasyonda düşer kaybedince. Öyle düşün. Bu da bir strateji bak. Bizim için biz geleceğiz gibi.
Sıkıntı var.
Galiba şey yapmış. Çift tadım yapmış. Sos tutmuş, kaşığı koymuş, sonra kaşığı koymuş, fark edince kaşığı atmış, tekrar sosunu koymuş.
Evet arkadaşlar. Şu ilginç bir şey oldu. Bir uyarı aldık rejideki arkadaşlardan.
Galiba yarışmacılarımız da görmüş. Siz gördünüz mü aşağıda bir şey?
Hayır, görmedik.
Tadım kaşığı mı şef? Evet.
Kimi gördünüz?
Ee, Ege yapmıştı.
Ben içine koydum şef, sonra çıkardım attım. Sonra o yüzden sos az oldu. Tencerenin diğer kısmından sosunu koydum. O yüzden iki kaşık koydum. O kaşığı koyduğum gibi attım.
Yan tarafa geçtik. Görüntülere baktık. Bir koçarola var senin elinde. Sos var sanırım onda.
Evet. Evet.
İki sefer çift tadımım var.
Üzgünüm şef.
Seni yukarı alalım. Rukiye sen ne alıyorsun? Ne oldu? Şule ne oldu?
Motivasyon olarak birazcık düştü de o yüzden. Yani kendime yakıştıramadım dedi burada olmayı o yüzden.
Rukiye anlatmak ister misin? Ne oldu?
Yok şefim. Sadece son iki ay çok stresliydim. Burası
Birazcık sinirleri boşaldı.
Rukiye abla ben ne yapayım?
çok yoruldum.
Şule.
Yani basit yemeği bile yapamıyorum. Düşünebiliyor musunuz? Bu ben değilim yani. Çok yoruldum, bilmiyorum. İki ay beni çok bitirdi.